GİSBİR Genel Merkezi'nde 1 Ocak 2016 yılından itibaren geçilecek olan e-fatura, e-arşiv ve e-defter uygulamaları hakkında Artı Değer Uluslararası Bağımsız Denetim ve YMM Anonim Şirketi tarafından bir bilgilendirme toplantısı yapıldı. Toplantıda konuşan GİSBİR Mali Danışmanı Murat Erişti, e-fatura hakkında katılımcılara bilgi verdi.
1-1-2016'dan itibaren hakikaten yeni bir dönem başlıyor. Çünkü e-fatura ve e-defter sınırını çok aşağı çektiler. Ve aynı zamanda aldığımız bilgilere göre de Maliye Bakanlığı bir VEDOK sistemini yeniliyor. Bütün mükellef bilgilerini, gelir tablosu bilgilerini, defter bilgilerini, fatura bilgilerinin tamamını kullanacak bir denetim programı üzerinde çalışıyorlar. Yani dolayısıyla sizin şirketinizle ilgili bütün bilgiler, belgeler maliyede ayrı bir portalda takip ediliyor. Buna paralel olarak da biliyorsunuz denetim sayısı, müfettiş sayısı 11.500'ü buldu. Bu sayının da yaklaşık yarısı İstanbul'da görev yapıyor.
Toplantı sonrası mikrofonlarımıza konuşan GİSBİR Muhasebe ve İnsan Kaynakları Şefi Sinan Vurgun, yeni sistemle birlikte naylon faturanın önüne geçileceğini söyledi.
E-fatura, e-defter ve e-arşivle ilgili zorunluluk getirildi ve artık yılbaşından itibaren 10 milyon, brüt satışları 10 milyonu aşan mükellefler bunları kullanmak zorunda. Murat Bey'in düzenlediği seminerde de bununla ilgili bütün detaylar verildi. Katılımcılar sorular sordu ve bununla ilgili kafalarına takılan bütün cevapları da aldığını düşünüyorum. Yeni sistem artık kontrol edilebilir olacak. Naylon faturanın önüne geçilmiş olacak ve online olarak her şeyi denetleyebilecekler. Tabii ki faydalı ama geçiş sürecinde bazı sıkıntılar yaşanacaktır.